Saat 9'u 5 geçe. Saat tam 9'u 5 geçe. Atam gitti gelinmeyen yere. Yalnız bıraktı bizi bizimle. Cumhuriyeti hediye ederek bize. 9'u 5 geçe saatler durdu. Atam teslim etti ruhunu. Bir anda yasa boğdu yurdumuzu. Gözyaşları sel oldu aktı. Tüm saatler durdu. Sabah 9'u 5 geçe. Atamız yaşıyor şimdi gönüllerimizde. Ölmedi, ölmeyecek, yaşayacak hepimizin kalbinde. Gitse de gelinmeyen yere. Ağlayarak dalgalanıyor al bayrağım. Karalar bağladı bütün vatanım. Türktür, Türk kalacak benim vatanım. Vatanımızı atamızdan emanet aldık. Saat durduysa 9'u 5 geçe, atam yurdumuzu emanet etti bize. Yaşayın dedi Cumhuriyetle. Atam, bu vatan hep senin izinde. Sen kurdun laik Türkiye'yi, öğrettin bize en güzel ilkeleri. Hediye ettin Cumhuriyeti. Geri değil, gideceğiz hep ileri. 1881'de doğdu. Kimse tanımıyordu onu. 1938'de gözlerini yumdu ve Türkiye'yi yasa boğdu. Metince bir şiir yine Metin Özdoğan'dan. Yorum Recep Çakal.